M on dokuz paslanmaz çelik modeli. Ne kadar kirlenirse kirlensin. Bir bezle zaten tertemiz oluyor. Eskisi gibi değil. Çalışma videosu kendimiz çekmedik tabii ki. Yani deneme T falan değil. Test falan değil. Müşteri videosu tamamen. Sağ olsun çağırdık. kırk beş dakikada bir koli. Bu koli on, on karton alıyor. sekiz dakikada bitiyor. Titreşim yok. Ağzını dökmez. Ev ortamında çalışılır. Abla nasıl, memnun musun?
Evet, çok memnunum makinemden.
Elin de alışmış abla.
Evet, alıştım.
Bazen diyorlar biliyor musun abi, hani iki dakika çektiniz, iki dakika bir dakika çalışıyor da diyor. Sonrasını çek kardeş falan yapıyorlar. Rekor yirmi beş dakika. Bir koli yirmi beş dakika rekor. Biz rekoru geçtik artık. kırk beş dakika diyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Ha verdiğinde de bu arada yedi altı yedi verir. Market sigarası gibi. Market paketi gibi. Şey yapmaz yani, dizilim bile yok. Elinle düzelttin yok. Şöyle yaptın yok. Böyle yaptın yok. Şöyle gösterelim. Abi bir saniye. İçini bir gösterebilir miyiz? yedi altı yedi.